Ben Hüseyin Şahin. Ankara'da bisiklet eğitmenliği yapıyorum. Tabii bisiklet eğitmenliğine nasıl başladım? Bisiklet sürüşleri yapıyoruz, turlara gidiyoruz. Ankara'nın bütün ilçelerini bisikletle dolaşıyoruz. Ankara içinde trafikte bisiklet sürüyoruz ama sadece sürüyoruz. Bisiklet inisiyatifinin bir ilanını gördüm. O ilanda diyor ki hobini işe çevir. Dedim niye olmasın? Çok sevdiğim bir iş. Bunu yapabilirim. Cengiz hocamla irtibata geçerek bunun nasıl olabileceğini öğrendikten sonra başladık eğitmenliğe. Birçok öğrencilerimiz oldu. Halen devam ediyor öğrencilerimiz. Bu ara ileri sürüş teknikleri anlamında bisiklet eğitimi kampına davet etti Cengiz hocam. Ona katıldık. Ve bu kamp benim açımdan ileri sürüş teknikleri açısından çok güzel oldu. Bu kampın farklı bir yanı sadece eğitmenlerin olmayışı, aynı zamanda öğrencilerin de olması. Öğrencileri de birebir, yani öğrenme isteğinde, biz öğrenci diyoruz ama öğrenme isteğinde olan kişiye öğrenci diyoruz. Bu arkadaşlarımızın da olması birebir çalışmamızı sağladı. Yanlışlarımızı, eksiklerimizi hocamız tarafından gösterildi. Bu bize katkı oldu. Güzel bir çalışma oldu. Hepimiz arkadaşlarımız, eğitmen arkadaşlarla öğrenci arkadaşlarımız birebir eğitim olduğu için zaten bisiklet de birebir eğitimle öğrenilebilir. Öyle ben bir bisiklet alayım, düşeyim ve öğreneyim. Bu zor bir yol. Bu da olabilir ama bu çok zor bir yol. Tekniğiyle, usulüyle bilen birinden öğrenmek her zaman için daha iyi, daha az sakatlanma, daha sağlıklı demektir. Birebir çalıştık bu öğrencilerimizle, Cengiz Hocam'ın nezaretinde. Çok güzel oldu. Yani bulunmayacak bir şey. Neden? Çünkü öğrenci var, eğitmen var. Hem eğitmeni eğitiyorsun hem öğrenciyi eğitiyorsun. Bu güzel bir ortam oldu. İkisi bir arada olan bir kamp. Tabii bu kampa haberimiz oldu. Davet edildiğimiz için sağ olsunlar. Geldik, katıldık. Ben kendi adıma çok memnunum. Şimdi gidince öğrencilerimin kalan yerden devam edeceğim. Yani diyorum ki bir an önce Ankara'ya döneyim. Kalan öğrencilerimizin eğitimlerine devam edeyim isteğindeyim. Güzel bir kamp oldu. Benim beklediğimden daha güzel. Ne bileyim arkadaşlarım da belirttiler. Ateş yandı akşamleyin. Farklı bir ortam. Hani mevsim olarak da turizm mevsiminin geçmesine rağmen çok renkli geçti. Güzel bir ortam oldu. Bisiklet eğitimi ve bisikletle ilgili bir şey söylemek istiyorum. O da şu. Bisiklet alırken de bir bilenle alın bisikletinizi. Beden ölçünüz gibi bisikletin de herkese göre bir ölçüsü var. O yüzden bilen birisiyle alın. Daha sağlıklı olur, sakatlanma az olur. Bu da eğitimden geçiyor. Mutlaka bisiklet bilen, tekniğini bilen kişilerden yardım alarak bu mümkün. Ben Ankara'dayım. Yolunuz düşerse beklerim. Saygılarla.